Yalan on dokuzuncu bölüm özeti ve yirminci bölüm fragmanı ile birlikte en çok izlenen dizilerden bir tanesi olarak haftayı kapatıp yeniden açtı. Yalan dizisi on dokuzuncu bölümüyle izleyicilerin karşısına çıktı ve önemli gelişmelere sahne oldu. Kerim, tüm gerçekleri Yusuf'un yüzüne vururken Melike şirketin başına geçti. Hazal'ın hastaneye götürülmesi, Melike'nin onu iyileştirmek için çabalaması ve Berrin'in Yusuf'a başvurması gibi olaylar izleyicileri ekrana kilitledi. Melike'nin iki kızını koruma mücadelesi. Melike, Hazal'ı hastaneye götürürken ona şefkatle yaklaşmaya çalıştı. Ancak Hazal, annesine karşı tepkiliydi. Bu sırada Berrin'in Hazal'ı şikayet etme korkusuyla Yusuf'a başvurması, olayların seyrini değiştirdi. Yusuf, Cengiz'i kurtarmak için geçmişte yaptığı iyilikleri hatırlatarak Berrin'in bu hamlesini engellemeyi başardı. Kerim'in izlediği ipuçları. Kerim, Haluk Aksoy cinayetiyle ilgili izleri takip ederken önemli bir gerçeğe ulaştı. Yusuf'un Hazal'ın Karaca mirasından büyük bir pay aldığını öğrenmesi, planlarını yeniden şekillendirmesine neden oldu. Hazal üzerinden yeni bir strateji geliştiren Yusuf, köşeye sıkıştığını hissetti. Duru'nun sürpriz planı. Diğer yandan Duru, Tuna ve annesi arasındaki gerilimi artıracak bir sürpriz hazırladı. Ancak bu plan, düşündüğünden daha karmaşık bir duruma yol açtı ve onu zorlu bir seçim yapmak zorunda bıraktı. Melike'nin şirket yönetimi. Melike, Zehra'nın hisse devri teklifini kabul ederek şirketin başına geçmeyi kabul etti. Bu, büyük bir sarsıntıya neden olurken, Hazal ve Yusuf'un toplantıya birlikte gelmesi ise tüm dengeleri altüst etti. Toplantıda yaşanan gerginlik, Melike'nin liderliğini sorgulayan gelişmelere yol açtı. Yaman'ın hesaplaşması. Yaman, Haluk Aksoy cinayetinin izini sürerken, Yusuf'un geçmişteki bağlantılarını ortaya çıkarmaya çalıştı. Bu süreçte, Kerim, abisi Yusuf'un Berrin'le olan ilişkisini sorgulayarak daha fazla şüphe duymaya başladı. Reyting durumu. Yalan dizisi, başarılı senaryosu ve etkileyici oyuncu kadrosuyla reytinglerde üst sıralarda yer almayı sürdürüyor. Yalan yirminci bölüm fragmanı yayınlandı. Dizinin yirminci bölüm fragmanı da izleyiciyle buluştu. Melike, iki kızını da kanatları altına almak için harekete geçerken, Berrin'in planları yeni engellerle karşılaşacak. İzleyiciler, yeni bölümde neler olacağını merakla bekliyor. Yalan dizisi, on dokuz Ekim Cumartesi akşamı saat yirmi sıfır sıfırda Kanal D ekranlarında devam edecek. Oyuncu kadrosu: Aslıhan Güner, Melike; Feyyaz Duman, Yusuf; Eylin Tumbar, Duru; Yeşim Ceren Bozoğlu, Hülya.